Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Halik evimde. Yengenizin hesabına gidedi. Ulan başka kostümle oynayayım, savaş biletim yok diye. <laughs> O yüzden Halik var yanımızda. Halik'cim hoş geldin, şeref verdin.
Hoş buldum hocam.
Hocam bağır, oradan duyarlar. Sıkıntı yok.
Tamam.
Emir'cim sen de hoş geldin güzel kardeşim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Arkadaşlar bugün muhteşem bir teori yapmayacağım dedim. Anasını gitti, teori gene beni buldu. Arkadaşlar Midas haritaya geri gelecek. Nasıl mı geri gelecek hatırlayın. İlk gün Twitch yayınında sizlere bir şey demiştim. Abi bir tane teori yap en azından. Nasıl görüyorsun oyunu diye ileri vadeli. Keşke dedim Jonesy'nin karşısına Midas'ı koysalar. Çünkü Midas tam bir Chapter 2 havası var. Gelin hocam bak nereye göstereceğim Emir. Sen daha iyi bildiğin için. Hocam her yeri kırmayın bu arada.
Geliyorum.
Yanlışla benim göstereceğim yeri kırabilirsiniz.
Yok yok kırmıyoruz.
Gelin hocam. Yukarı.
En üste mi çıkıyorsun?
Bak sen de Muzaffer giydin. Şimdi bak ne göster. Bak hocam gel şimdi buraya. Buraya gel. Hocam bu hangi chapter'da vardı?
Nereye? Aa bu şey lan.
Evet bekle. Bu koltuk nerede var biliyor musun?
Oynayabiliyoruz mu bunu?
Bu koltuk. Bu koltuk Midas'ın fragmanında.
Evet, Midas'ın odasındaki koltuk.
Ekrana getiriyorum. Hayır işte. Gel.
Aa Fatih burada var.
Evet onu diyorum. Buyurun. Çık oradan oturacağım.
Bu şey değil mi? Hani şeyle kedi vardı yanında, oturuyordu,
Midas'ın koltuğu değil mi lan bu?
Evet kedi vardı.
kedinin başını seviyordu. O değil mi bu?
Evet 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 hocam. Ve size şunu söyleyeyim kardeşim benim. Size şunu söyleyeyim.
Bak bu da vardı bak.
Fortnite yapacağız. Evet bu da vardı. Ve farkındaysanız fragmanda Muzaffer yanıma gel.
Vurma Alper dur.
Muzaffer'in bu tipi vardı. Emir'in giydi ve Muzaffer kimdi arkadaşlar hikayede? Ajandı. Ve biz hangi taraftan olduğunu biz seçebiliyorduk. Ve şu anda Fortnite bizlere ne yaptı? Ne yaptı kardeşlerim? Bize şunu yaptı. Muzaffer kaçırıldı. Böyle bir hikayeye girdiler. Ve event de büyük ihtimalle Midas'ın devamı olacak. Çünkü biz bu evente girdiğimizde Twitch yayınında roket ilk neye dönüştü? Zaman makinesi köpek balığına. Köpek balığın kim yemişti? Kim yemişti? Midas'ı. Ve Midas ölmedi demiştik. Hatırlıyor musunuz? Kız kardeş olaylarına falan girdiler.
Alo.
Duyuyor musunuz hocam beni? Benim internette bir sorun var.
Hocam gitti gibi evet,
Evet bir internette bir git gel oldu.
Git gel yaptı da aynen.
Ve kardeşlerim bu eve gelerek siz de Midas'ı görebilirsiniz.
Aa Fatih bu ne?
Midas'ın tahtını. Bu da vardı biliyorsun Chapter 3'te Chapter 2'de.
Bak.
Evet.
Şey bu. Drop düşmüş bak, paraşütle bağlı buraya atmışlar.
Spy. Drop.
Kasa var içinde ha gel.
Tamam bakalım. Aç hocam kasayı.
Kasası lan?
Midas'ın kasası. Ama büyük ihtimal içi bunun daha fazla doluydu, yağmalanmış gibi de gözüküyor mesela.
Evet hocam. Altın altın. Gel gel bak efsane. Arkadaşlar buradan lütfen teori üretin.
Midas'ın yatak odası burası bak.
Evet Midas'ın yatak odası ve Midas'ın tahtı şu anda haritada gelin burada bulunuyor ve bakın gel hocam.
Midas'ın eşyalarını toplayıp buraya getirmişler.
Gel hocam. Bak şu koltuğun ortasında böyle nokta nokta var. Farkında mısın?
Aynen.
Biz buna ne koltuk deniyorduk ya? Çeyiz alırken hep biliyordum bunun ismini. Böyle içe geçmeli koltuk. Onun bir ismi vardı. Neyse ofislere koyulan. Arkadaşlar Bunun aynısı fragmanda var. Ve Midas ne yapıyordu? Öldürdüğü bütün karakterlerin kellelerini bir dolaba saklıyordu. Onun da yakında geleceği söyleniyor ve benim dediğim tahmin doğru çıktı. Jonesy'nin karşısındaki rakip Midas olacak. Ve event ve yeni sıfırdan hikaye Midas'la karşılaşacağız. Bu da en azından teorinin en eğlenceli yeri ve NPC'sinin de diğer sezon ekleneceği söyleniyor. Hadi gidelim hocam. Çok güzel ya.
Hadi hocam yol güzel.
Böyle ayrıntılar, easter egg'ler görmek çok güzel. Hadi gidelim.
Hocam böyle bir anda vermiyorlar da böyle hani Midas falan bak gördün mü?
Ha.
Spoiler vere vere adamlar.
Spoiler vere vere, evet efsane. Bu arada yeni sezonu Emir nasıl buldun? Sen çok gelemedin hocam yayına Feris.
Ben çok güzel buldum ya. Çok hoşuma gitti benim.
Evet değil mi? Hadi gidelim. Normalde sıfır inşalık bir mod olmuş kardeşlerim ama hadi yine gidelim.
Aynen fena olmuş.
Bu eve mutlaka bir gidin. Belki içerisinde başka bir şey de vardır. İki drop düşmüş ve bu ev farkındaysanız haritanın dışında duruyor kardeşlerim. Gidin bakın, bana da bir teori söyleyin.
Sanki şey gibi değil mi Fatih abi? Ganimet Gölü geliyor yukarıdan aşağıya. Sanki burada koparıp getirmişler gibi.
Evet. Aynen. Hocam class court'lara gidelim. Sen Jonesy'nin yeraltı yerine gittin mi?
Yo gitmedim. Orası da mı var?
Ta orada malikanesi var tabii, götüreceğim sizi gelin.
Aynen.
Hocam bu arada benim hiç şeyim yok ya. Silah almadım ben. Hepsini çalmışsınız.
Adam var şurada.
Vallahi bende pek silah yok.
Ben de nasıl
Al.
Ben çok bıraktım burada.
yok? Ver lan pompalıyı. O silahım yok diyor. Hırta kosluyorum. 4 tane silah var.
Gel gel gel.
At birini.
Ben de o kadar şey zannettim.
Al sen de bunu. Sen bir iç. Sen de bir iç hocam.
Yes be.
Hadi gidelim.
Ulan hepsinin lan hepsi yürü.
Kardeşlerim çok farklı oldu. Şimdi GTA 6 trailer'ı da geldi. Onun da videosunu attık. Beğeni atarsanız sevinirim. Sağ üstte kart bölümünden onu da izleyin.
Emir al şunu.
Bu sezon farklı. Şeyin kulaklığı bozulmuş. Yengenize yeni bir kulaklık şimdi sipariş ettim kardeşim. Hediyesi geldi. Halik o yüzden bizi çok duyamıyor. Aslında Discord'dan konuşabilirsin.
Hocam ben Yok şu an sıkıntı yok. Tek kulaklıkta duyuyorum anasını.
Tamam sıkıntı yok.
Biraz zor diyor sanki haberin olsun.
Sağlam duyuyorum tek.
Olsun olsun, sıkıntı yok kankam.
Biraz bağırak var.
Gel şu aşağı gidelim. Midas'ın teorisi çok farklı ya. Gel, hocam bu arada ev detayları falan güzel ya. Bir koşma
Allah
Evde çok adam var gibi.
yürüme sıkıntı. Aynen.
Ama hızlı oynayınca fark edilmiyor.
bir şey diyeyim mi? Net yüksek ayarda oynayacağım sezon bu olmuş.
Evet. Evet.
Grafikler güzel ya.
Grafikler çok güzel. Zaten yılbaşı güncellemesi büyük ihtimalle hocam ya perşembe ya öbür salı geliyor. Bir hafta sonra. O zaten çok yakışacak. Bence yılbaşının en çok yakıştığı sezon bu sezon olacak.
Adam.
Geldim.
Sıkayım mı? Savaşıyorlar.
Sık tabi, sık tabi, sık tabi, sık tabi.
Farklılar farklılar.
Sık hocam, nerede?
Nerede lan?
Hocam sen nereye sıkıyorsun? Geldim geldim, go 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 go.
O ya.
Ulan hiçbirini vuramadım anasını.
Gelin gelin, kaçırma kaçırma kaçırma. AWP var. Düştü bir.
Vurma bu.
Oha nice.
105.
Şahin Göz 04.
Mükemmel, Call of Duty'de. Şahin 4. Kartal 2 düştü.
Ne yapıyorsun hocam?
Bu sezon benim sezonum bro.
Anonim 336.
Hocam uzak menzil silah olan var mı artık, şunu vurabilir misiniz?
Yok vuramıyorum.
Yok hocam pompalı var ya.
Uzak menzilim yok.
Ha bu NPC'ymiş lan. Ondan öyle duruyormuş, tamam. Ben de diyorum.
Ha, burada. Aa ileride lan var.
Adam şurada.
Geldim geldim. Nerede?
O uzun menzil uzun.
Burada.
Gördüm adamı gördüm.
Ne yapıyorsun?
Vaa, VDM zamanı. Aa vuramadım lan.
Öldü.
Öldü, tam öldü.
Ha, adam ölecek.
Nice.
Adam öldü.
Tamam geldim hocam, süpersin.
Bu da öldü.
Loot yok mu hiç ya? Şurada NPC'lere vuralım mı?
Birazcık sıkıntılı ya. Ben şuraya oynayacağım.
Aa şey, giriş kartı.
Ben çalışıyorum.
Giriş kartını aldın mı?
Tren anahtar kartı.
Yürü yürü, orada şey var.
Nereye bu?
Workbench var, workbench. Red Dot alalım. Sen biliyorsun değil mi nasıl alacağımızı?
Nereden giriliyor?
Çok zevkli hocam, gel göstereyim size.
Bilmiyorum.
Gel.
Gel bunu aldım.
Buradan mı giriyoruz?
Kanka göster işte. Nereyi gösteriyor?
Yo, tam altı gösteriyor buraya.
Silah modifikasyon gördüm. Dur. Hocam şurayı kıralım. Bunun girişleri biraz zor hocam, bilginiz olsun. Hep arıyorsun. Gelin bakayım, bulacağız. Gel aşağıdan. Aşağıda bir yer olabilir. Bounty aldım. Arkadaşlar ya Midas çok...
Hatta tam burası gösteriyor bak. Tam şu duvarın arkası gel bak.
Neresi?
Ver lan.
Tam aa burasıymış lan, gel tamam.
Ha yürü yürü. Aç hocam. Gel, şimdi hocam beni iyi dinleyin. Bak sen çok seveceksin.
Hocam şunu alsana. Kırmızı.
Workbench var. Bak izle. Altın çok önemli, o yüzden altın kas. Oo 700 altının var Halik, çok iyi.
Benim
Mesela bir silah seç.
Benim var abi.
400 altınım var.
Bak workbench'e tıklayın bak.
Tıkladım.
Oha, makinelere bak.
Aa, bir silah uçan.
Oy. Şunu modifiye etmişler lan.
Bakın hocam holo takabiliyorsunuz.
Elmasınız yoksa buradan altın alın.
O bir dakika.
Altın al, altın var burada.
Satın almak şu an diyor.
Altınları kırın.
Altın olmayan varsa alsın.
Kır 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 kır.
Holo taktım.
Ben şunu basıyorum.
Şarjör takayım buna bir.
<laughs> Çok zevkli kardeşlerim. Beğenilerinizi bekliyorum. Geçen videomuz çok izlenmiş.
Beyaz altın diyor.
25.000. Valla önerilenlere giriyoruz sayenizde.
Hocam.
Çok teşekkürler. Söyle hocam.
Bu ne lan?
Beğendin mi?
Aşırı sevdim. Şuna bak, silah bir modladım bak.
Modlayın. Bak ben mesela buna holo takabiliyorum.
Sekmiyor artık.
Ben de aldım. Silah leveli arttı benim.
Pompalıya. Aynen. Pompalıya holo taktım.
Çok iyi oldu be.
<laughs> Hadi buna da bunu takalım.
Lan bir silah ne hale getirdim.
Hadi gidelim hocam. Let's go.
Namluaz baskısı diyor. Sus diyor. Vay arkadaşlar.
Farkındaysan Emir, bu sezonun gölgelendirmesi çok iyi.
Evet. Şu grafikler çok güzel.
Emir, araba skinimi görmek ister misin? 3, 2, 1.
Araba skinin mi var? Lan bu ne? Oha!
Vay anasını.
Atla.
2, 4 kişi biliyor mu buna?
<laughs> Nasıl?
2 kişi.
Ben binemiyorum. Gidelim.
Gel gel.
Hocam artık Battle Pass'e de skin geldi, bilgin olsun. Yakında yarış modu geliyor. Oraya da ayrı Battle Pass geliyormuş. Hocam Bounty Hunter var, gelin gidelim.
Şurada C65 vardı.
Atla hocam.
C65'in skinin var mı?
Halik atla. Yok o normal oyun.
Geliyor.
Gel hocam.
Tamam.
Çıkamadım. Çıktım.
O iki kişilik binemiyorum ona.
Atla. Tamam.
Oy.
Hocam C65'e bin. Adam var, gidelim Bounty Hunter'ı vuralım, altın kasalım. Bu sezonun metası altın. Bak burada adam var. Birazdan fight çıkacak. Arabanın güzelliğine bak hocam.
Araba çok iyi
Çok iyi lan.
Gel.
ya.
Şey gibi Fatih abi, malikane baskını yapıyoruz.
Evet.
Bir de şey olacakmış.
Hocam geçen Kurtlar Vadisi açtım Twitch'te. İzlenmem 1500'e çıktı. 5M sandılar. 3 G65 gidip Jonesy'yi bastık.
Tamam.
G65 bile olsa izletiyor işte.
Gel. Hocam burada adam var. Birazdan fightlayacağız, unutmayın. Burada bir yerde bounty gelin. 306 mı ne veriyor kelle başı? Adam burada, adam burada.
Oy gördüm.
İndim. İn hocam in.
İndim indim indim.
Siz inin sıkın, ben videomu atacağım.
Canı bir.
Öldü biri, öldü biri, öldü biri. Diğeri de ölecek.
Burada burada burada. Vur Halik abi, vur vur vur.
O da öldü, o da öldü, o da öldü. Lan efsaneymiş lan
Nice full.
O da öldü.
bu gameplay.
Full dead.
Nice full bitti.
Tamam.
Ulan adam vuramadım.
50'lik var. 50 içebilirsiniz. Altın çıktı hocam. Altın aldım. Bol bol altın kasacağız. Hocam bu arada AWP'nin sesine bir kulak verir misin Zülfikar?
Ulan inanılmaz.
Bak.
O AP çok iyi lan. Burada var bak.
Çık çık. Çok iyi. Bakalım başka ne gelmiş.
Şu an sen alacaksın mı Emir bunu? Ben aldım ben.
Şimdi şöyle gidelim. Vallahi ileri...
Ama 2 x takmışlar buna ya.
Alsam bu.
Evet.
AP niye 2 takarsın ki?
Vallahi hocam. İleri günlerde bu arada Midas gelirse efsane. Hocam gelin Jonesy'ye bir gidelim gelin. Direkt C65'e binelim hepimiz.
Aynen o 4 kişilik.
Gelin.
Ben götüreyim sizi. Getir hocam. Ya da sen götür. İşaret attım.
Geliyorum size dur. Taksi lazımdır abi.
Jonesy bak. Geldim.
Evet, taksi lazımdır abi.
Uber bu.
Jonesy'nin amacı ne biliyor musunuz? Midas gelirse oyun daha da toparlar.
Ne ya?
Yani hikaye anlamında diyelim. Çünkü Midas çok yakışır kardeşim. Tam ajan mafya sezonu. Hocam buraya gideceksin. Ha, burada olması lazım diye hatırlıyorum.
Tamam gidiyoruz.
Madalyon sistemini beğendin mi Emir? Stat veriyor.
Neden stat değil sadece sanırım şey veriyor değil mi?
Zırh veriyor. İşte koşma veriyor birileri.
Zırh dolduruyor.
Yok yok. Oyunda hocam bak büyük buzul. Klas kortlar. Her yerde bak kayalı kasaba. Ayrı madalyon var. Fight mı var hocam?
Ben geçen gün 3 tane madalyon topladım.
Yanlış mı duyuyorum? Gitmeyecek daha.
Bu ne lan?
C65 çıkmayacak. Çıkarsa. Aa çıkıyor artık eskiden.
Çıktı lan.
Çıktı.
Gelin gelin. Gel hocam.
Ben geçen gün 3 tane madalyon topladım. Zırhım direkt doluyordu.
Hocam şurada adam var, dalalım mı?
Tamam hocam.
Bakayım.
Bakalım.
Hocam third party dalalım hocam. Third party.
Hocam.
Direkt daldık.
Dur AP deneyelim.
Hocam drive'a yatalım. G65 Fadıl Delioğlu roleplay.
Aa kır vurmuş, kır.
Sağda önünde önünde.
Oo 110 110.
Önde önde.
Önünde.
Vurdum lan.
Önünde önünde önünde.
Önde önde adam önde.
Hangisi?
Aldım onu da kayanın arkasına.
70 86
Helal be.
Tamam öldü o, bir canı var. Bir canı vurdum.
Drive-by verdi. Bırak bırak inme inme inme. Gel drive-by atalım boş ver.
Ha pardon. Tamam.
Gel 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 gel. Boş ver. Geberir orada.
Yerdekileri 110 vurdum ya.
Tamam.
Kaçtı ama.
Drive-by drive-by altında. Verdim açı. Ha NPC bu.
NPC lan.
Yukarıda yukarıda adam yukarıda.
İnelim.
Sıkıyor.
Gördüm adamı.
Tamam in. Build up.
27 86 öldü öldü, bir daha öldü.
40 beyaz diyor bir tanesi.
Lan bu nasıl bir silahmış? Solda var adam. Kaçıyor.
Of çok iyi rushladım.
27. Hocam şurada.
Nerede?
Açıyorum ona.
Tamam.
Ben gidiyorum ona.
Benim yanımda benim de.
Canaz canaz. Bir tane daha var. Sana doğru geliyor solda.
Dur oğlum çocuk ölüyor çocuk ölüyor.
Yok ölecek şimdi o.
Sesim çok ses
Hakem nasıl canı az Allah aşkına ya.
NPC var.
Yok lan, farklı bu.
NPC var NPC var. Dur ben alacağım kanka sen.
Şurada 95 vurdum öldüm.
Öldü. Öldü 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 öldü. Merak etme.
Zırh bastı. Yukarıda.
Ben de o, sen rahat olsana.
Kim lan bu?
El, sadece küçük bastı Fatih abi. Minisi var.
Sen neredesin?
Arkandayım. Halk abi sıkıyor. Halk abi beni kaldır şimdi.
Kalacağım. Geliyorum sana.
Patlama ölsen çok gülerim Halk abi.
Ablamın build sistemi tabi. Tuşları farklı olduğu için.
Kaldır sen.
Ben kaldırıyorum, sıkıntı yok.
Adam şurada.
Yanınızdayım.
Geldi geldi adam geldi adam geldi adam geldi.
Silah sıkıyor.
Canı bir, canı bir.
Tamam geldi.
Cidden bir.
Kaçıyor.
Öldü.
Helal.
Helalsiniz.
Zırh bas, medkit bas.
Şunu basmam lazım.
Kendini kapat, kendini kapat.
Basmam lazım. Adam geldi Allah kahretmesin.
Kapatıyorum ben. Kapatıyorum. Rahat ol, rahat ol.
Kapat hocam.
Ben
Şuraya
Hiçbir şey olmayacak.
basıyorum.
basalım.
Pompalı mermisi. Eyvah. Ha şunu alayım.
Lan ne oluyor?
Şey atıyor bu. Yeni bomba. Hiçbir şey olmaz.
Bak.
Olurmuş.
Lan bastıkça canım eriyor.
Kaçın.
Aşağı kaç, aşağı kaç. Hocam bir klavye sesi geliyor.
Madalyonu var bunun.
Zırhı basarsam taşırım. Zırhı basarsam taşıyacağım.
Geldi benim yanıma geldi.
Hocam bir saniye.
Gidiyorum.
Yandayım.
Burada Harley Quinn.
Headshot.
Gördüm. Gördüm.
Bir canı var Fatih abi. Zırhı yok.
41 41.
Zırh yok. Harley Quinn'in zırhı yok.
Bir daha yedi.
Canı bir.
54. Hocam ölecek. Dal şuna. Ay senin mermini.
Ya senin NPC'ne.
Harley Quinn'in canı yok en son. Harley abi yanında. Direkt burada. Direkt burada Harley abi.
Canı bir bu arada.
Öldü. Harley Quinn öldü.
Nice. Bu NPC beni öldürecek.
Dur hocam.
Nasıl lan?
Yapacak bir şey yok. Ben ölmeyeyim de.
Ya!
Ben ölürsem sıkıntı.
NPC'ye bak. <laughs>
<laughs> İkisi mi öldürdü?
Diğeri nerede?
Aa, çok sağlam silahları varmış.
Üste. Gördün.
Öldü.
Oo!
O bir tane daha var. Şurada şurada. Arıyorum.
Dur dur dur. Hemen dalma dur. Sağında adam var çünkü blok atmamız lazım.
Tamam.
Fatih abi çok iyi vurdun lan.
Hocam şimdi neyimiz var?
Reload yapıyorum.
Fatih abi medkit al.
Kola taktın mı sen buna?
Medkit al.
Tamam. Biri geldi. Halik dalla.
Çok iyi vurdun ha.
Halik dalla.
Arıyorum. Nerede adam?
Adam önümde.
Yine çok iyi vurdun.
Adam burada. Önümüzde adam.
Ha sen miydin lan? Nerede?
Burada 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 burada. Kapının arkasında.
Dur.
Kapı diyorum ya, duvar arkası.
Zırh basıyor.
Halik gelmen lazım artık biliyorsun değil mi?
Geldim, yanındayım ya.
Halik dur geldim de. Benim bir çıkmam lazım.
Burada adam önümüzde. 31 öldü.
Helal. Bastın Fatih abi zırh can çabuk.
Nasıl oynadım?
Çok iyiydi.
<laughs> Seni kaldıracağız şimdi.
Ama madalyon var Fatih abi, sen direkt madalyon istersen.
Madalyon alacağım, alacağım, madalyon alacağım.
Aşağıda alalım. Tamam burada biz
Orada çok güzel loot var ya. Buraya gelebilir miyim acaba?
Mükemmel oynadım ha. Mükemmel oynadım.
Ne oluyor lan?
Dur. Ben de kanka.
Madalyon al da.
Çıkıyor herhalde.
Uuu bu ne?
Çok güzel loot var dedim ya.
Bu ne oğlum?
Efsane loot var.
Dur.
Al şu AP'yi al.
Hocam sen al. Çocuğa da götür.
Solda Legendary vardı. Legendary var.
Hocam bu ne? Dur benim main.
Al zırh. Zırhın yok senin. Gel şunu al.
Dur.
Gel şunu al.
Bana birkaç bir şey alın ya. Harika bir tanesi de bana alsana şunu birkaç bir şey.
Tamam. Ben gidiyorum.
Tamam. Yanayım sana.
Ya da direkt buraya mı insem acaba ben?
Dur dur ben seni kaldıracağım.
Bence buraya in.
Direkt ineceksin buraya dur. Yürü hocam çocuğu kaldıralım yürü.
Tamam geliyorum.
Gel.
Şu zırhı al.
Orada madalyon var.
Adam geliyor.
Şuradan kaldıralım.
Geldim.
Ben madalyonu aldım mı?
Haluk abi aldı.
Tamam alsın alsın. Hadi gidelim.
Ha ben aldım herhalde. Aynen.
Halişim yürü. Halişim yürü.
Yukarı çıksanız Haluk abi direkt solun
Gel hocam.
Hemen çıkıyorum.
üzerine.
Geliyorum.
İyi build attım orada. O şeyi almam iyi oldu ya. Hocam sen beni takip et.
Orada çok iyi vurdun ya.
Sen beni takip et kanka.
Ediyorum. Bu linden çıkıyorum.
Hadi Midas, hadi Midas, hadi Midas. Haydi Midas. Dün anlık oyuncusu bu arada 7 milyonda.
İki takım öldürdük orada herhalde. Çüş.
Fortnite'ın. Hala düşmedi. Hocam inşallah. Hocam yürüyüşe bakar mısın ya?
Ya ne koydun ya?
Çin Battle Royale oyunu gibi Çin menşeili.
<laughs> Bence gameplay güzel olmuş
Gel.
Aslında oyun hiç durmadan oynarsan belli olmuyor
evet. Oynarsanız.
Evet.
Fatih abi.
Hızlı oynayınca evet belli olmuyor. Hocam direkt kaldıralım çocuğu.
Hızlı oyna belli olmuyor.
Alırsın istiyorsan.
Hocam sen direkt oraya in tamam.
Tamam.
Ah buyurun hocam, geliyorum.
Hadi hadi hadi. Kardeşlerim sardı be. <laughs> Sarıyor değil mi Ali?
Vallahi çok zevkli.
Ali'yi duyamıyorsunuz kusura bakmayın. Ablanızın bir mikrofonda kulaklığında sıkıntı çıktı. Onu yapacağım. Midas olayına ne diyorsunuz? Mutlaka et. Hocam sen direkt o yere in.
Emir beni duyuyor mu şu an?
Emir seni duymuyorum.
Oraya işaretledim direkt.
Çok az duyuyor.
Duymuyorum ki ben.
Çok az duyuyor değil mi?
Aa benim sesim çok açıktı. Arkadaşlar kafanız şişmiş olabilir ya. Dur. Neyse kısarım kaptesinden sesimi. Biz şey çektik ya o yüzden biraz fullledik. Bir saniye şunu ben bir ayarlayayım.
Allah Allah, hiç gitmiyor lan.
Arkadaşlar biraz kulağınız kafanız şişmiş olabilir. Kısacağım ama bası, merak etmeyin. Gel. Böyle kalitesiz bir video oldu ama olsun.
Ben
<laughs> Biz kaliteliyiz mi hocam?
Eyvallah.
Eyvallah hocam.
İyi hocam da.
Hadi gel. AWP oynayış stili çok hoşuma gitti bu arada.
AP benim çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Hocam topladın mı?
Ben aldım AP.
Hocam hiç zırhımız yok.
Oo ben fullendim. Halik abiden daha iyiyim şu an ben.
Grafiklere bak.
Ne var lan? Vay anasını.
Hiç zırhımız yok kanka ya.
Zırh istiyor musun? Ben sana bir tane zırh vereyim 50'lik.
Benim var da ben bastım.
50'lik isteyen var mı?
Aa mini var burada. Ulan keşke basmasaydım.
Valla minileri toplayın.
Fatih abi mini atayım mı? Gel.
Tren var. Aa, trene yetişemedik. At mini.
Fatih abi al şunu. Fatih abi al şunu. Mini değil şunu al.
Araba var, arabayla yetişiriz.
Attım mini Muzo.
Önce mini sonra ona bas.
Mini var mı? Arabayla gidelim trene. Onlardan legendary bir şey.
Trene yetişiriz.
Hadi yürü.
Araba falan mı?
Bin arabada basarsın.
Bas bas. Şurası hocam. Hocam her yerde Bounty Hunter var. Bilgin olsun.
Daha trene gidemeyiz.
Bu arada zırh ve medkit 10-10 doluyor artık, fark ettin mi?
Evet o çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Güzel olmuş. İstediğin zaman atabiliyorsun yere. Sola dön. Tamam güzel. Biraz gölgelerim arttı kardeşim. Gölgeni deniyorum.
Of çok iyi değil mi grafikler? Şuna bakın.
Evet evet.
Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Geliyor şu an.
Şu an geliyor.
Hallettim kendi kendime.
Tamam.
Adam çıkacak Fatih abi karşımıza şimdi.
Selam ver Ali için biraz videoya. Millet cringe geçirdi.
Arkadaşlar selamlar herkese. Evet, kriz geçirdim biliyorum.
<laughs> Ne cringe bir video. Hocam önümüze madalyon yürüyor.
Çok tuhaf bir video oldu ya.
O iki kişi Fatih, iki madalyon, iki madalyon birbirine girecek.
Sağa git bence hocam. Hocam bence sağa git. Abi şurada bir şeyler var.
Girmeyelim mi madalyonlara?
Hocam bence girme. İki takım birbirine girsin, win alalım.
O bizim vurduğumuz takım var ya bunlar. Bunlar lootlanmamış.
XP lazım bana hocam. Oo, 50'lik mellilik var. Gelin basın basın. Medkit var bak.
Şöyle basayım şu 50.
Medkit mi? Ben 25 kalırım ya.
Medkit var. Benim silahlarım aşırı güzel bu arada. Attılar. Birbirlerini yiyorlar. Bırakın yesinler.
Buradan ablama sesleniyorum. Bu nasıl bu tuşu?
<laughs> Ablanın hesabı kasıyor kanka işte. Aa, 4x yok benim AWP'de.
5 kilim var anasını.
Aslında atılması lazım hocam optikler. Bak üstüne basın. Bak çıkıyor. Silahın üstüne bir kere dokunun bak.
Aa gel bende var lan, vereyim sana gel.
Vallahi mi hocam? Vallahi iyi oynuyorum ben, onu verirsen.
Bu alevi madalyon neye yarıyor? Atayım ben sana onu.
At yere, at yere yazıyor üstünde. At yere.
Bak at yere.
Bakayım.
Ne yazıyor?
Al bak.
Kalkanın zaman otomatik yenilir.
Kalkan zaman otomatik yerinin elindeki madalyon sayısına göre senin.
Tamam bu sene dursun ya.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Konum bölge açığa açık.
Atacak araba, arabayla gitmeyelim ya.
Hocam alan en aşağıda, yürüyün. Hatta koşun.
Aa circle çok uzak verdi.
Hadi gidelim aşağı.
Yüzerek mi gitsek acaba lan?
Kanka gidelim, sıkıntı yok baba be. Akıyoruz.
Build olmayan varsa atarım bu arada fullüm.
<laughs> Muzaffer hikayesini beğendin mi kanka?
Hepimiz fullüz lan.
Aynen.
Muzaffer'i kaçamı %100 Midas var ortalığın içinde. Bu arada Midas'la şu altın skin çok yakışmadı mı? Duruşa bak. Aşırı güzel.
Aynen efsane durdu sendeki bu şey ya.
Gel gidelim.
O Haluk abi ne güzel oldu lan mikrofonun bir anda.
Halik. Elgato ona göre.
Sesim değişti değil mi? Herkes farklı duyacak beni.
Sesimiz sekiyor ama olsun.
O kadar olur ya.
Elgato mu?
Ergato tabii.
Elgato ablana vermiştim ya Elgato. İşte
Ha,
Benimki o kadar dandik ki.
profesyonel mikrofon bu.
aynen biliyorum, hatırlıyorum.
Halik orada sesin çok güzel geliyor. Senin Tokyo sesin.
Çok güzel oldu aynen.
Aynen. TRT spikeri gibi.
Ulan alacağım lan mikrofon alacağım.
<laughs> Vallahi çok güzel geliyor sesin.
Gaza getirdiniz beni. Vallahi mikrofon alacağım.
Bir şey diyeyim mi Fatih abi? İki takım arasında kalacağız farkında mısın?
Kalmayacağız çünkü biz sağda kalacağız. Onların ikisi birbirini yiyecek.
Ama bak map'e bak.
Gel gel. Hocam oraya gitme hocam hocam hocam. Geri dön. Adam var.
Bu adam ileride lan.
Oo fightlıyorlar lan.
Tam tepede, tepede, tepede. Soldan adam geliyor, soldan adam geliyor. Paraşüt atladı. Şu ilerideki enayiyi vurdum.
Aşırı yedi. Hocam benim yanıma gelmezseniz ölürsünüz biliyor musunuz? Üstünde.
Emir üstünde Emir.
İyi kurtardınız lan beni.
Emir'i darlıyor.
Ben kaçıyorum direkt.
Perdeleme aç.
Arkanda, hala arkanda, hala arkanda.
Oo iyi vurdu lan.
Bize saldırıyor hala.
Hocam bak bu sezonun en çok iki tane cringe yanı ne biliyor musun? Çöp. Koşu ve uçurtma gibi hocam silahlar.
Evet oraya gitmiyor. Normalde hani sıkarsın gider ya nişansız.
Bak gitmiyor yani, uçurtma bildiğin. Düz gitmiyor.
Circle geliyor Fatih abi.
Hocam sağdan gelin. Öleceğiz hocam. Build ata ata.
Solda mermi yiyoruz.
Build ata ata gelin. Önümüzde adam var. Önümüzde adam var.
Aa circle geldi.
Hocam 64 yedi 64.
Bu adama basmazsak öldük.
Adama yakın giriyorum.
Basmazsak öldük biliyorsunuz değil mi?
O canı çok az Emir. Emir vurdun
Oo!
65.
onu.
65 yedi o. Bir 34 daha yedi. Bir canı var onun. Beyaz diyor. Çok iyi vurdum.
Nerede kanka?
Uzaktan AP deniyorlar bana ya.
Adam nerede? Aa! Kapatın beni.
Nerede lan?
Kapatın beni. Kapat. Adam önünüzde ama adamın canı bir. Şurada. Beni o vurmadı ama.
Bir canı var. Ben çok iyi vurdum ona.
Beni o vurmadı ama.
Tamam aferin.
Halik sen fightla. Halik ne yapıyorsun?
Burayı kırıyor.
Var mı Fatih abi mini?
Adam burada dedin.
Mini atacağım.
Dur, medkit'im var.
Tam mini atıyorum.
Hocam bence bekleyelim. Hocam kapa kapa şu önümü kapa. Heh. Bura kapanmıyor mu? Hocam gelin. Benle gelin.
Tamam kapandı kapandı. Hiçbir şey yok.
Benle gelin hocam, yoksa öleceğiz. Şu kurulmamız lazım, gel.
Adam buradaydı ya. Nereye kaçtı o? Onu öldürsek var ya.
Kendinize müstakil bir ev alın. Alacağız alacağız alacağız. O solo ol. Kendinize müstakil ev yapın, kapatın. Benim zırhım zaten kendiliğinden doluyor. Aa benim canım da doluyor mu? Yok dolmuyor. Lan medkit'i iptal ettim. Allah kahretsin.
Adam burada burada. Ya.
Gel.
Bu şey Turtle'ın içinde direkt. Turtle'ın içinde. Turtle'ın içinde Fatih abi.
Tamam. Hiçbir şey yapamaz.
Çıkıyor. Hadi iyi vurdunuz.
7. Canı bir.
Helal. Çok iyi, çok, çok iyi vurdunuz. Bir canı var onun.
64 64 yedi 64. <laughs> Hiç iyi patladı
Tamam.
Ulan
Sen geç.
yarası.
herif hep bir canla kaçıyor.
Sen kaldırsana. Sen kaldır çocuğu. Sen kaldır, ben alırım onu. Sen kaldır.
Harika, çok kötü yerde kaldırdım biliyor musun?
Çaktırma. Hiç çaktırma.
Öldü. Dead.
Helal, iyi vurdun. Var mı onun medkit'i ya? 3'e 2 kaldık Fatih abi.
Vardır.
Adam geldi yukarıda üstte üstte. Ya.
Nasıl üstte? Bizim yanımızda.
Tek yedim ya.
Geldi, yakın geldi, yakın geldi.
Burada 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 hocam. Benim kaldırdığım yerde.
1'e 2'sin.
Ah be.
Ah be.
Olsun, nice try ya.
Olsun olsun. Nice try. Aslında alırdık da. Çok karman çorman, bir de iletişim kopukluğu.
Orada o adam Turtle'ın içindeydi, saklanmış.
Biraz karma çoban oldu ya.
Aynen, iletişim kopukluğu var ya. İletişim kopukluğu var hocam, ondan. Tam dönelim. Kardeşlerim güzel video oldu. Vallahi hem Midas'ın yerine gittik. Bu Midas hakkında düşünceleriniz neler kardeşlerim? Mutlaka yazın. Zaten hem kardeşlerimle birlikte oynadık. İyi oldu. Emir de buradaydı. Sort TV'nin hesabında kastın hocam. Güzel oldu. Adana derim 5 level yaptı seni.
Aynen biraz. Ben kastım ablam ama bu tuşların gelişmesi lazım.
<laughs> Aynen öyle. Kardeşlerim bu arada 3 gün kaldı Lego'ya. Çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak. Rocket Ranking'e 4 gün kaldı. Festivale 5 gün kaldı. Bunlara ayrı Battle Pass geleceği söyleniyor. Bilginiz olsun yani bunlar da ayrı bir mod olarak gelecek. Ve Fortnite farkındaysanız şu an hafta içi ve saat 3 olmasına rağmen anlık oyuncusu çok güzel ilerliyor. Sadece dediğim gibi hani bu silahların tepme oranının düzeltilmesi lazım. Koşu çöp. Bunlar düzelirse gene sezon akıyor gibi bir şey. Sizleri çok seviyoruz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.